Gelen tüm otobotlar eğitim ve briefing için 15 dakika içinde hazır olsunlar. Dino, 23. bölgeye rapor ver. Sideswipe, silah değerlendirmesi için 33 numaralı bölüme.
Senatör, unutmayın. Ulusal güvenlik bütçesinde artış istendiğinde beni ararlar. CIA bir hedefi yok edeceği zaman mutlaka önce benden izin ister. Başkan henüz keşfedilmemiş suçlarından dolayı hangi kongre üyelerinin bir risk oluşturduğunu öğrenmek istediği zaman mutlaka benim numaramı arar.
Amerikan kurumları patlamayı gözlemlediklerini belirtti. Ancak bu gizli askeri saldırıyı henüz hiçbir ülke üstlenmiş durumda değil.
CIA Orta Doğu'daki gizemli baskın yüzünden peşimde. Gerçekleri açıklamalısınız. Sizin birim buna karıştı mı?
Emin değilim efendim.
Dinleyin çocuklar. Bir Decepticon'u kafasından vurarak böyle öldürürsünüz.
Ulusal Haber Alma Teşkilatı'nın başkanı olarak daha ayrıntılı haber almayı tercih ederim.
Size net bir yanıt veremiyorum. Bu otobotlar yeni yetme gençler gibi. Arada bir evden kaçmaktan hoşlanıyorlar. Anlatabiliyor muyum?
Albay Lennox, kumanda sizde mi yoksa değil mi?
Evet efendim, ben de bu...
Bırak şu efendi lafını. Bana efendim efendi deme. Efendiye benzer halim mi var?
Hayır efendim. Yani evet efendim, evet, hayır.
Bu benim mükemmel icadım Ironhide.
Tamam.
Ha, güzel. Gelmişsin. Benim adım Q. Umarım iyi bir yanıtım vardır. Onu hiç böyle öfkeli görmemiştim.
Optimus, Charlotte Bering'i hatırlıyorsundur. Ulusal Haber Alma Başkanımız. Hiç keyfi yok. Bugün hiç kimseyle konuşmadı.
Bu ne böyle? Sessiz protesto mu?
Bunu görmüştük. Hiç de öyle değil.
Kesinlikle değil.
Bu daha kötü. Prime, biraz toparla kendini. Çok kızmış.
Bize yalan söylediniz. Dünyanızda insanların bildiği tüm bilgiler bizimle paylaşılacaktı. Söyler misin, bu niye insanların elindeydi?
İnan bundan bizim de haberimiz yoktu. Şu ana kadar Sektör 7'de ancak müdür görebiliyordu. Çanta. Hangi çanta? Hermes Birkin, yeşil deve kuşu. Tanrım. Bu sırrı çok insan biliyordu. Çok azı hala hayatta. Tanıştırayım, NASA'nın kurucu görev müdürlerinden ikisi. Ve astronot Dr. Buzz Aldrin. Ay'a ayak basan ilk iki insandan biri. Efendim? Optimus Prime.
Sizinle tanışmak bir uzay gezgini olarak büyük bir onur.
O onur bana ait.
1960'lı yıllarda yaşadığımız uzay yarışı bir olayın etkisiyle gerçekleşmişti.
O tarihte astronotlarımız düşen bir uzay gemisini araştırdı. Gemide kurtulan yoktu.
Kumandanımız bize gizlilik yemini ettirmişti.
Bu görev hakkında Asla ama asla konuşmayacaksınız.
Anladım efendim.
NASA'nın gerçek planlarını bilen kişi sayısı sadece 35'ti.
Sovyetler ay yüzeyine insansız sondalar indirmeyi başardı. Bir şekilde o yakıt çubuğunu oradan almış olmalılar.
Rusların o çubuğun bir füzyon yakıt aracı olduğunu öğrendiklerini ve sonrasında Çernobil'de bundan yararlanmaya çalıştıklarını düşünüyoruz.
Ay'a 6 kez insanlı araç gönderdik. Yüzlerce fotoğraf ve numune topladık. Onları sonsuza dek kilit altına aldık. Ve Ay programı sonlandırıldı.
Peki çarpışma kasasını aradınız mı?
Geminin adı Ark'tı. Cybertron'dan kaçışını görmüştüm. Taşıdığı teknoloji savaşı kazanmamızı sağlayacaktı. Ve geminin kaptanı.
Kimdi kaptanı?
Yüce Sentinel Prime. Tüm teknolojinin mucidi. O benden önceki otobotların komutanıydı. Decepticonlar onun yerini bulmadan önce benim onu bulmam son derece önemli. Otobot uzay aracımız her yere gidebilecek durumda. Dua edin fazla geç kalmış olmayalım.